Şimdi ee, yarışmacılarımızı alalım. Alkışlarınız bizim yarışmacılarımız için Popstar Alaturka'nın. Evet, işte üç siyahlı adam geldi. Evet, işte Gökhan, Umut ve Harun. Boy sırasına da geçmişler. Aferin size. Peki.
Daltonlar gibi.
Daltonlar. Ay, sen benden.
Daltonlar gibi. Aynı anda, evet. Mahşerin üç atlısı, evet. Birisi ata binip gidiyor bu akşam yalnız. Acaba kim? Kim gider bu akşam? Sen mi? Sen yanlış anladın. Sen gideceksin, Çin'e gideceksin değil mi? Çin'e. Peki. Şimdi Armağancığım, bir yüzdelere mi bakalım acaba?
Buyurun. E tabi.
Noterim. Bir yüzdelere bakalım. Ne olmuş bakalım. Barış Manço'yu rahmetle anıyoruz. Ajda Pekkan'ı sevgilerimizi gönderiyoruz. <laughs> Ama sonuçları görmek istiyoruz. Evet. Haftanın birincisi yüzde otuz dört nokta altmış yedi jüri üyelerinden almış. Yüzde otuz altı nokta kırk dokuz izleyicilerden almış ve ortalama yüzde otuz beş nokta elli sekiz de haftanın birincisi olmuş.
Bu ne kadar yakın hepsi.
Armağancığım, kimdir bu birinci?
Hayır. Gökhan. Gökhan.
Ebru Gündeş ve Armağan Çağlayan Gökhan diyorlar.
Gökhan.
Çineliler tabii ki Harun diyor. Umut diyen yok mu? Ha. Siverek Spor Umut diyor peki. Evet, demek ki Gökhan'ın da Umut'un da Harun'un da taraftarları sonuna kadar destekliyorlar. Haftanın birincisi yüzde otuz beş nokta elli sekiz ile. Acaba Gökhan mı yoksa Umut mu yoksa Harun mu? Evet, haftanın birincisi yüzde otuz beş nokta elli sekiz de işte karşınızda, hep beraber görüyoruz. Selçuk Tekay. <laughs> Gökhan.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Armağan Çağlayan ve Ebru Gündeş doğru tahminde bulundular. Haftanın, haftanın, haftanın birincisi Gökhan oldu. Şimdi, evet, işte o, yani buraya kadar gülüyoruz tabii ki, hep eğlenceli geçiyor yarışmamız ama burası en stresli an. Çünkü haftalardan beri, on iki on üç haftadan beri beraberiz. Urfa'dan Umut geldi, Harun İstanbul elemelerine mi katılmıştın?
İzmir.
İzmir ele- elemelerine katılmıştı.
Orhan Bey bir şey söylüyor.
Kalp atışı.
Kalp atışını duymuyoruz.
Ben de duymuyorum.
Efekt olarak verilmesi lazım.
Efekt, evet, siz de duymadınız değil mi reji? Şimdi duyuyoruz, teşekkür ederiz.
Evet, şimdi duyuyoruz.
Yani kalbe önem veren bir insandır Orhan Gencebay ve hemen Jüriyi test ettiniz. Vay, gecenin bu saatinde. Peki.
Evet evet, o sesi de duyalım. Cello'yu lütfen.
Cello sesi mi?
Lütfen. Aa. Evet. Çok güzel.
Evet, iyice gergin bir hal oldu. Yani hani biz istiyoruz ki birazcık böyle şey olsun, duygusal anlar olsun ama gergin dakikalar oldu.
Ç-
Tamam mı? Yeteri kadar gerildik mi Bülent Hanım?
Gerilelim biraz daha.
Daha gerilelim. Biraz daha geriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Işıkları kapatın.
Kapatın. Çabuk. Kan istiyorum.
Peki tamam tamam yeter, bu kadar gerginlik yeter. Yine duygusal anlara dönelim. Şimdi hakikaten gerçekten çok çok sevdiğimiz, beğendiğimiz iki yarışmacı. Ben her ikisi için de çok kuvvetli bir alkış istiyorum sizlerden. Şu kalp sesini hakikaten bir dakika durduralım. Bence kemandan duygusal bir şeyler alalım. Bir keman böyle bir şeyler çalabilir miyiz? Çünkü hakikaten bu çocuklar yani çok uğraştılar buraya kadar gelmek için. Ve şimdi ayrılmak gerçekten çok acıklı bence. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi öncelikle Harun'la burada olmak çok kötü bir durum. Çünkü canım kardeşim, yarışmanın başından beri en iyi anlaştığım kardeş gibiyiz. O yüzden gerçekten üzücü bir durum yani.
Aynen. Benim için de aynı şeyler geçerli. Yani ben Umut bütün arkadaşlarımıza iyi geçindik tabii ki de yani Umut'u ne bileyim hani şeytan tüyü derler ya. Ondan var Umut'ta. Ben e, çok seviyorum Umut'u. Her şey hayırlısı yani bu insanlar, bu kadar insanlar bize buraya burada kalmamızı sağladılar. Bize gönül verdiler. Hepsinden Allah razı olsun diyorum ben. Yani hiçbirinin hakkı ödenmez. Muhakkak ki bizler sizin sayenizde burada belki bir nebze de olsa profesyonellik adı altında hani bir adım attık diyeyim ben. Çünkü benim hayalimdi müzikte iyi bir şeyler yapmak. Ee, ne olursa olsun hayırlısı ya.
Peki giderken jüri üyelerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Her şeyin hayırlısı.
Bir daha çünkü burada olmayacaksınız.
Onlar başımızın tacı ne olursa olsun yani. Ben e, Sayın Orhan Gencebay, Bülent Ersoy, Ebru Hanım, Armağan Bey.
Her şey için teşekkürler gerçekten.
Yani e, haklı haksız bir kusur ettiysek affola. Yani hiçbir zaman e, kırmak değil. Tabii bizler sizin e, şarkılarınızla, sizin şeylerinizle büyüdük yani ne diyeyim. Saygılar bizden efendim. Ama her zaman benim örnek aldığım insanlarla burada sahne paylaştığım iyi veya kötü. Elimden gelenin en iyisini yapmaktı benim gayem. İnşallah da İstanbul'da kalırsam gerçekten e, müzik anlamında iyi bir yerlere gelmek, çok popüler olmak, uçmak hayallerim yok. E, Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne başladım bu arada.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet, bir adım attım. İnşallah da gerisi gelir diyorum.
Ben dediğim gibi Umut kardeşimi çok seviyorum gerçekten. Ama dediğim gibi başta annem babam olmak üzere bütün Çin'e, Türkiye'nin neresinden olursa olsun herkese saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum ben.
Bak Bülent Hanım'ı çok duygulandırdın. Çok duygulandırdın Bülent Hanım'ı.
Allah razı olsun herkesten efendim. Hakkınızı ödeyemem, sağ olun.
Peki. Peki. Umut'cum sen jüri üyelerimize neler söyleyeceksin? Çünkü belki senin de son artık bir daha bu sahnede olmayacaksın. Gider ayak neler söylemek istiyorsun?
Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldik. Kötü şeyler duyduk, iyi şeyler duyduk. Hiç önemli değil. Siz bizler için çok önemlisiniz. Baş tacısınız her zaman. Türkiye'ye mal, mal olmuş insanlarsınız. Gerisi önemli değil yani burada kazanırız, kazanmayız. Sonuçta bir sınav. Her hafta biri gidecek. Ve zamanımız geldiğinde biz de gideceğiz. Ben bugün bir acı yaşadım. Bir arkadaşımı kaybettim. Onun ailesine başsağlığı diliyorum buradan. Yani sonuç kara toprak. Bu önemli. Bu kadar.
Peki. Ben de vedalaşayım ikinizle de. Çünkü son haftalar artık gerçekten arkadaşlarımız oldu. Bir büyük alkış daha onlara. Çok güzel yarıştılar. Evet. Haftanın birincisi Gökhan olmuştu. Haftanın ikincisinin oranlarını bir görelim bakalım. Birazdan ismini açıklayacağım yarışmacı yarışmaya devam ediyor. Açıklayamayacağımız yarışmacı burada Popstar Alaturka'ya veda ediyor. yüzde otuz üç nokta otuz üç jüri üyelerinden almış, yüzde otuz üç nokta doksan iki izleyicilerden almış ve ortalama yüzde otuz üç nokta altmış üç ile haftanın ikincisi olmuş. Tahmin var mı?
Harun.
Harun diyorsunuz. Bu sefer yok bir tahmin. Haftanın ikincisi. Kim diyorsunuz? Harun diyorlar ve Umut diyorlar. Peki. Yüzde otuz üç nokta altmış üç ile şimdi kalp sesi alabiliriz. Haftanın ikincisi olup Popstar Alaturka'ya devam eden yarışmacı acaba Umut mu yoksa Harun mu? Haftanın ikincisi, yani yola devam, yola devam eden yarışmacı Umut mu yoksa Harun mu? Umut mu yoksa Harun mu?
Haftanın ikincisi açıklıyoruz. Sessizlik lütfen. Nefesler tutulsun. Sessizlik. Haftanın ikincisi.